Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram'dan nasıl para kazanabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Kanala abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. Diyobi nokta com siteme ziyaret ederseniz sevinirim. Onun dışında konumuza hızlı bir şekilde geçelim. Bu fırsatı kaçırmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin ve anlayın. E, yapabileceğinizi, para kazanabileceğinizi eminim. Çünkü bu Instagram ortamında, zaten internet ortamında çok büyük bir pasta var, pasta payı var, paralar var. Instagram da bunun içerisinde güzel bir yere sahip. Instagram'dan fazlasıyla e, para gelir elde edebilirsiniz. Peki bunu nasıl sağlayacaksınız? Birkaç nokta var arkadaşlar. Öncelikle kendi Instagram, bir tane Instagram hesabı oluşturup o hesaptan trafik e, çekerek, yani takipçinizi arttırarak e, oradan paylaşımlarla, reklam alarak para kazanabiliyorsunuz. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bir sürü etrafta insanlar var. E, bir sürü hesaplar var. Bu hesaplar trafik takipçisini bir, bir seviyeye getirttirmiş. O seviyeden sonra işte reklam alarak, gönderilerini sık sık paylaştırarak iyice takipçisini arttırıyor ve reklamlarla da para kazanmaya devam ediyor. Para kazanmaya başlıyor. Peki ikinci seçenek ne olabilir? İkinci seçenek de Instagram hesabınızın takipçisini arttırarak sonrasında bu hesabı satabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir yöntem. Yani bunu da tavsiye ederim. Bu iki yöntemi yapmanız gerekiyor, yapmanız lazım. Peki nasıl yapacaksınız? Öncelikle bir hesap ismi oluşturun. Yani reklam alarak kazanmak istiyorsanız. Güzel bir isim oluşturduktan sonra gönderilerinizi düzenli bir şekilde paylaşacaksınız. Ama paylaşmanız falan filan hiçbir şeye yetmiyor. Neden yetmiyor? Çünkü size takipçi lazım. Sizlere şunu söylemeyeceğim. Hani işte düzenli sürekli işte paylaşın, gönderilerinizi paylaşın. Sonrasında etiketlerinizi güzel ayarlayın. İşte insanlara sürekli işte etkileşimde bulunun falan filan demeyeceğim. Çünkü bunlar çok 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 uzatıyor işi. Tabii ki bunlar mantıklı ama iş uzuyor dediğim gibi. Kısa yoldan nasıl kazanabilirsiniz? Çünkü herkes bunu soruyor. Ben kısa yoldan Instagram üzerinden nasıl para kazanabilirim diyor. Burada yani videonun başından da beri de burada gördüğünüz Bozkurt Soft Exit Instagram hesabını sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buradan bot takipçi alabiliyorsunuz. Şimdi ben sizlere birkaç şeyini de anlatacağım. İnternet siteleri de var. Bakımda gelince bu Instagram hesabı üzerinden onu da görebilirsiniz. Bakın fiyatlar kısmı da burada mevcutmuş. Birazdan bakarız. Ama ekstradan ben de iletişime geçtiğim zaman aldığım bilgileri sizlere paylaşmak istiyorum. Mesela bir K takipçiyi beş T L üzerine alabiliyorsunuz arkadaşlar. bir K bin takipçiyi, bin abo-, takipçiyi aboneyi beş T L'ye alabiliyorsunuz. Gayet güzel bir yöntem. beş T L'ye bin takipçi geliyor sizlere. Bunu alıp kendi hesabınızı yükseltebilirsiniz. E, bu beş T L'ye aldığınız, normalde bin takipçi beş lira falan değil. Benim arkadaşım mesela daha yakın zamanda başka bir hesaptan otuz lira gibi bir ücret almıştı. Siz de bin K, bir K takipçiyi beş T L'ye alıp e, üzerine kar koyup satabiliyorsunuz. Bu güzel bir yöntem. Yani alıp satacaksınız. Alıp satacaksınız. O kişi aracı olacak. Siz üzerine kar koyup başkalarına satabileceksiniz. Bu güzel bir yöntem. Bu şekilde de para kazanabilirsiniz. Veya işte dediğim gibi buradan takipçi alarak işte beş on T L'ye, yirmi T L'ye, Hesabınızı yükselttirerek birkaç da kendiniz de kasarsınız birazcık. Sonrasında bu hesabı da satabiliyorsunuz. Bu da mantıklı bir yöntem. Mesela bir de kampanyaları varmış. on K takipçi kırk beş T L ödüyorsunuz. on K takipçi alıyorsunuz. on K'nın üzerine artı bir K'da kendileri size hediye olarak veriyor. Tabii ki Instagram hesabını alt kısmı açıklama kısmına bırakacağım. Ee, burada da zaten görüyorsunuz bozkurt soft nokta exe. Ee, buraya gelip işte diobi nokta com'dan geldim, işte Mobilman'den geldim falan. İkisi de benim zaten. Diğer derseniz eğer e, sizlere işte yardımcı olacaklar. Hızlı bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirecekler. E, ödemelerinizi bu hesap üzerinden ödemelerinizi Papara numarasıyla yapıyorsunuz arkadaşlar. Papara'dan ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor gerçekten. Çünkü ben de diobi nokta com'a denedim. Hemen şuraya gelip profilimi bir göstereyim sizlere. beş nokta, evet gördüğünüz gibi beş bin abone, beş bin takipçi, abone diyorum çünkü YouTube'da ile ilgileniyorum ya, YouTube'da abone oluyor. Ondan dolayı. E, burada da gördüğünüz gibi takipçi sayım beş binlere ulaştı. Normalde iki binlerdeydi. Bana sağ olsun yardımcı oldular. Ben de işte buradan onları hemen göstermek istedim. Çünkü sorun çıkmıyor. Geliyor yani takipçileri. E, tekrardan bir bahsetmek isteyeyim sizlere. on K takipçi alanlara e, kırk beş T L gibi bir fiyat biçiyorlar. Sonrasında artı bir K'da e, kendileri veriyor arkadaşlar. Normalde bir K beş T L iken on K elli T L olması lazımken on bir K'yı, on bir K takipçiyi kırk beş T L'ye size yolluyorlar. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Güvenilir gayet dediğim gibi. E, sonrasında hesabınızı bu şekilde takipçiyi arttırdıktan sonra kolaylıkla alıp e, başkalarına satabiliyorsunuz veya reklam alırsınız. O şekilde de e, ilerler, ilerletirsiniz arkadaşlar. Şu an internetim biraz sıkıntılı. Eğer girerse story'e oradan göstermek isteyeceğim. Evet, burada gördüğünüz gibi uygun fiyatlı takipçi bir K beş T L, on K kırk beş T L artı bir K'da hediye kendileri veriyor arkadaşlar. Yani bu sayfayı, bu Instagram hesabını sizlere kesinlikle öneriyorum. Web siteleri de açıldığı zaman oradan da iletişime geçersiniz zaten. Ee, YouTube kanalları da varmış. Onu da buradan göstermiş olayım. Gayet güzel bir şekilde takipçinizi arttırıp Instagram üzerinden para kazanabilirsiniz. Instagram'da her şey takipçi arkadaşlar. Tabii ki kaliteli takipçi önemli ama önce bir seviyeye getirip takipçinizi, sonrasında kaliteli insanları, yani sürekli Instagram'ı kullanan insanları da hesabınıza çekerek ciddi miktarlarda para kazanabilirsiniz. Ben de bu yola ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü burada da para var. Diobi nokta com hesabımdan ve on bin takipçi yapıp işte Instagram kaydırmayı falan da açmayı düşünüyorum. Bu şekilde de benim de Instagram hesabım var. E, açıklama kısmında Diobi nokta com'u da koyarım. Bozkurt e, soft nokta exe'yi de koyacağım. Oradan gelip hızlı bir şekilde kendi takipçinizi arttırmak işlemini yapabilirsiniz. Kendi kişisel hesabınıza bile yapabilirsiniz yani. Instagram'dan para kazanma istemeseniz bile takipçim artsın derseniz gelip buradan beş T L'ye yapabilirsiniz. Gayet iyi. Herhangi bir zarar dokunmaz size. beş liraya, on liraya gelip kendi takipçilerinizi arttırabilirsiniz Diyorum arkadaşlar. Gayet faydalı bir yöntem, kaliteli bir yöntem. Sorunsuz olarak hani kanıtını da gösteriyorum ki sizlere diyobi nokta com hesabımdan da takipçisini arttırdım. Bu şekilde ben yapmadan sizlere tanıtmak istemedim zaten. Ee, şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bozkurtsoft nokta exe hesabını, Instagram hesabını açıklama kısmına bıraktım. Oradan tıklayarak hemen gelip mesaj gönder kısmından iletişime geçebilir ve işte Diyobi'den geldim, Barış Özkan'dan, işte Mobilmen'den, artık hangisini söylersiniz, birçok ismim var e, internet üzerinde. Oradan geldiğinizi söyleyerek e, işte hani yardımcı olmalarını isteyebilirsiniz. Hemen sizlere hızlı bir şekilde takipçilerinizi yollarlar, sorun çıkmaz diyorum. Bu şekilde Instagram'dan para kazanabileceksiniz. Kanalımda da bir sürü Instagram'dan para kazanma videoları var. E, işte para kazanma yöntemleri var bir sürü. Ama bu hes-, bu yöntemi kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Ben de bu yöntem üzerinde ilerleyeceğim. İlerleyen zamanlarda da gelişimim hakkında tekrardan video çekmeyi düşünüyorum diyorum. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizler de yorum yaparak bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz belirtebilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.